Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde Orman Binicisi artı Süper Okçu kombinasyonu kullanımı gerçekleştireceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kombinasyonumuzun detayları ektedir. on tane süper okçu, dokuz tane orman binicimiz var. Belediye binasının yine geçiş yaptığımız için askerlerimiz maksimum seviyede. Büyülerimiz, kahramanlarımız, hayvanlarımız, her şey hazır ve buyurun Efsane Ligi'ndeki ilk savaşımız başlasın. Belediye binası merkezde bir köy geliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki mantık nedir? Orman biniciler önden bir tanklasın, duvarları açsın, süper okçular da hasar vere vere ilerlesin. İskeletlerimizi genellikle çoklu cehennem kulelerinde tanklamak için kullanacağız veya kraliyet şampiyonu için kullanabiliriz. Rakip kahramanlara dikkat etmeniz lazım. Orman biniciler rakip kahramanlara gitmiyor. Rakip kahramanlar gördüğü yerde bizim orman binicilerini haklıyor. Kartal topu olduğu etaptan giriş yapacağım. Şöyle orman binicilerimizi önden spamladım. Hemen arkalarına süper okçuları verdim. Barbar Kral, koruyucu ve kraliçe gönderimi sağladıktan sonra bir adet zeplin bırakıyorum. Bir tane kelle avcısı attım. Burada rakip Barbar Kral için hemen bir koruyucu özelliği. Belediyenin orada bir öfke büyüsü. Rakip klan kalesine bir adet zehir büyüsü ve daha sonrasında burada Zeppelin ulaşamayacağı için bir tane dondurma büyüsü patlatıyorum. Belediye binasını alacağız. Şurada bir kraliyet var. Ona da bir kelle atıp hemen dondurmamı attım. Merkez bölüme bir iskelet büyüsü atıyorum. Yan tarafa da bir iskelet büyüsü atıyorum. Şimdi orman binicilerimiz önden güzel tanklıyor. Süper okçular da hakkını veriyor. Biz artık kraliyeti şu etaptan atabiliriz. Bir tane öfkem mevcut. Tam tamına hem kraliçe hem süper okçu. Bunları içerisine alacak şekilde bir gönderim sağlıyorum. Elimde bir dondurma büyüm var. Temizlik askerlerimi arkadan ılık ılık bırakırken Barbar Kralımın özelliğini de basmış durumdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi temizlik askerleri sizin süreden patlamanızı her türlü koruyacaktır. Zaten güzel bir kombinasyon olduğu için, askerler de hayatta kaldığı için arkadaşlar zaten temizlik askerine çok fazla gerekli yok. Ama buradaki önemli detay kelle avcılarını iyi bir şekilde kullanmanız. Dondurma büyümüz arttı bakın. Dondurma büyüsünü şöyle klan kalesinin üstüne atıp ufak bir şov yapmak istedim. Zaten çok güçlü bir kombinasyon. Yakın zamanda bir nerf geleceğini düşünüyorum. Yani oyunda artık köy binası on altıyı fulllemek bence köy binası on beşe oranla çok daha kolay bir hale geldi. bir dakika on beş saniyemiz arta kalacak abicim. Olaya bakar mısın? Ordu muhteşem. Orman binicisini görmeyen arkadaşlarımız varsa diye göstermek istedim. Devam edelim. Şimdiki düzenimiz de ekranlardaki gibidir. Bakalım belediye binası uzak bir noktada. Biz bu köye zaten tersten giriş yapacağız. Belediye binasında Zeppelin ile almak istiyoruz. Püskürtücüler kartal topuna doğru bakıyor. Zeppelin'i yan taraftan gireceksek orta taraftan göndermek daha mantıklı olacaktır. Püskürtücüyü en azından vurmamış olsun. Üste bir rakip kraliyet var.
Alt tarafta bir kraliçe var. Barbar Kral da en arkada. Şimdi dostlar savaşımızı yavaştan başlatalım. Şöyle uzak alana yayıyorum. Şöyle de süper okçuları gönderdim. Hemen üst tarafa bir kelle atmamız lazım. Şu merkezi desteklerken bir yandan Zeppelin gönderimi de sağlıyorum. Üst taraftaki alanda güzel hasarımızı bırakıyoruz. Alt tarafa da bir öfke attım. Şöyle klan kalesine bir zehir büyüsü atıp koruyucu özelliğimi de an itibariyle basıyorum. Üst taraftaki kelle avcısı birazcık erken öldüğü için rakip kraliyeti alamadı ve rakip kraliyet güzel bir hasar verdi. Şöyle merkeze bir öfke daha atıyorum. Bu arada Zeppelin'de ufak bir sıkıntı yaşandı. Problem değil, elimizde dondurmalarımız var. Evet, dondurmalardan bir tanesini kullandım. Şuradan bir kraliyet atıp sol taraftan hemen bir iskelet bırakıyorum. Belediye binası an itibariyle indi. Şimdi alt taraftaki rakip kraliçe etabında bir tane dondurma kullandım. Oradaki kelle avcısı kraliçeyi indirdi. Şimdi bizim için önemli ne kaldı? Sol taraftaki barbar kral. Bu alan için saklamış olduğum bir adet dondurma büyüsü ve bir adet de iskelet büyüsü mevcut. Kraliyet arkadan geliyor. Barbar kral ölecektir arkadaşlar. Barbar kral öldükten sonra Anka devreye girip hasar verecek. Arkadan gelen süper okçularım var. Birazdan da kraliçenin özelliği var. Kraliyetin özelliği var. Net bir üç yıldız geldi zaten agalar. Şu çoklu cehennem kulesi indikten sonra mı atsam diye bir bekledim. Şöyle atalım ya. Şuraya hemen dondurmayı attım. Üstten de iskeleti bıraktım. Şöyle büyücü ve minyon takviyelerimi yaptıktan sonra kraliyetin orada hemen bir kraliçe özelliği basıyorum ki kraliyet ölmesin de sizleri bekletmeyeyim, derdim budur. Çok rahat bir üç yıldız daha aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi affetmeyen bir kombinasyon. Yani asker bir sürü hayatta kaldı. Kraliçenin özellik falan anlatmaya gerek yok abi, görüyorsunuz ya. yüzde yüze ulaştık ve fullledik. Devam edelim. Belediye binası en terste bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi hiç Zeppelin'le uğraşmayıp direkt belediye binasını alayım istiyorum. Zeppelin'le direkt yani orduyla birlikte göndermeyeyim. Bu arada Türk bir oyuncuymuş. Mete Savaşçılar Klanı'ndaymış. Bizden de Savaşçılar Klanı'na selamlar diyorum. Evet, belediye binasını buradan rahatlıkla alırız diye tahmin ediyorum. Şöyle bir Zeppelin gönderimiyle birlikte öfkemi çatlattım. Evet, burada dondurma kullanmadım. Hızlı bir şekilde belediyeyi alırız abi. Yetimitler falan filan var. Şimdi orman binicilerimizi şöyle ılık ılık bıraktıktan sonra süper okçularımı yolladım ve kahramanlarımın gönderimini sağlıyorum. En dış tarafta bir asker kaldığı için o birazcık sıkıntıya düştü ama sıkıntı yok. Sol tarafa da orman binicilere bir destek verdim. Hemen bir koruyucu özelliği kullanıyorum. Merkez bölümde açıldığına göre şu alanda bir dondurma kullanıp öfkemi attıktan sonra bir adet kelle avcısını bıraktım. Arkada zaten Zeppelin'in olduğu etapta iki tane kahramanı görmüştük. O etaba dikkat ederiz. Şurada bir adet dondurma büyüsü kullanıyorum arkadaşlar. İskeletleri şimdilik beklettim.
Şu alandan bir iskelet büyüsü atıp hemen kraliyetimi saldım. Sağ tarafta ormancılar devam ediyor. Barbar Kral da o etapta. Monolite dikkat etmemiz lazım. Kartal topunu indiriyoruz. Gayet güzel. Barbar Kral'ın özelliğini bekletmeye devam ediyorum. Merkez etapta bir iskelet büyüsü kullanalım. Dondurmayı da az buçuk saklayalım be birader. Evet, orman binicilerimiz ve süper okçularımız hayata gözlerini yummuş durumda. Kraliyetin özelliğiyle birlikte şurada dondurmayı da kullanıyorum. Kraliyet gayet güzel ilerliyor. Merkez bölüme gelirken şöyle arkadan destek atsam mı dedim. Evet, kraliyet geldi, kazıcıyla birlikte hayat kurtardı. Sol tarafa iki minyon bırakalım, top bize hasar veremesin. Kelle elimde, soldan bir kelle attım rakip barbar krala doğru. Elimde büyücülerim mevcut. Kraliyet geldi, direkt ölüme koştu, helal olsun. Rakip barbar kralın üzerine koştu. Böyle bir cesareti ben daha bir kahramanda görmemiştim. Şimdi gördüm. <laughs> Şimdi rakip kraliçe kaldı. bir dakika sekiz saniyemiz var. Diğer saldırılarımızın hızı daha hızlıydı. Burada biraz daha gecikme yaşandı ama üç yıldızdan ödün vermedik arkadaşlar. Burada bir hemfikir olalım. on numara beş yıldız bir saldırı. Hiçbir şey kalmadı. Bu gidişle bu orduyla galiba Efsane Ligi'nde dünya birinciliğini oynarız. Yani bu kadar da kolay olmaz be Supercell demek istiyorum. Şuradan da bir büyücümü bıraktıktan sonra kraliçemin özelliğini basıp işin hakkını veriyorum ve köyü bitiriyorum arkadaşlar. Evet, sizlerle birbirinden güzel üç tane saldırı gerçekleştirdim. Gayet güzel bir gün geçirdik. Evimize dön diyelim. Hatta şöyle bir savaş günlüğümü göstereyim. Artı iki yüz yetmiş yedi attım arkadaşlar. Tabi diğer saldırılarımda farklı kombinasyonlarla da deneme yapmıştım. Direkt orman binicisi spamı falan da yaptım bu arada. Onlardan tutmayan oldu. Süreden patladıklarım oldu. Sonra klandaki arkadaşlarımla bir istişare yaptım. Enes dedi ki abi dedi arkasına süper okçu atabiliriz. Süper büyücü atabiliriz dedik. Bunları konuştuk. Bilgi alışverişi yaptık ve süper okçuda hemfikir kaldık. Böyle bir gün oldu arkadaşlar. Bu orduyla peş peşe üçlükleri patlatabilirsiniz. Yapmış olduğumuz peş peşe son üç savaş ektedir. Gayet güzel bir kombinasyon. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.